Ali Dalyan Tunca ile görüşecektim. Kim arıyor? Demir sana diyorum. He. Görüşebilir miyim kendisiyle? Ne oldu hayrola? Sen? Ne oldu? Bir şey yoksa ben kendisiyle görüşebilir miyim eğer varsın? Kimin Ali Dalyan Tunca ile. Evet benim ne oldu? A bir şey yok Demir Bank'tan arıyorum. Ha. Demir frekans konusunda bir çalışmamız var. Ha. Eğer vaktiniz varsa görüşmek istiyorum. Ha. Tamam. Olabilir mi? Nasıl? Olabilir mi? Siz müsait değil misiniz? Müsaitiz. Müsaitsiniz. He. Ee, Ali Bey, demir frekansı daha önce duydunuz mu bizim telefon bankacılığı hizmetimiz? He. Duydunuz. Ödenmeci mi? Efendim? Ne hakkında görüşecektiniz? Telefon bankacılığımız olan 444-0111. 111 mi? Efendim, bizim şimdi demir bankın bir telefon bankacılığı hizmeti var. He. 444-0111. Demir frekans. Bunun He. hakkında görüşmek istiyorum eğer vaktiniz varsa He. Şimdi şöyle adım, Kiminle görüşüyorum ben? Demir Sevcan efendim He, Bu Altıtepe'den mi? Hayır genel müdürlükten He. Şimdi şöyle Bu ay bir aksilik oldu Şirketlerden alacağım vardı benim Anladım He, Şirketlerden 1 milyon 445 milyon Alacağım var hmm. Fakat krizi var diyorlar Onlar da alamıyoruz diyorlar Ali Bey ben ödeme ile ilgili aramıyorum. Ben kesinlikle ödemeyle veya işte e, ya yani parayla ilgili bir şey değil benim arama sebebim. <laughs> benim arama sebebim Demirbank'ın bir telefon bankacılığı hizmeti var. Yani şubelerde yapılan bütün işlemleri telefonla yapabileceğiniz, telefonla 24 saat hizmet alabileceğiniz bir bankacılık sistemi. Ben bunun He. hakkında size bilgi vermek istiyorum. Tabii tabii doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Çok doğru. Müsaitseniz verebilir miyim İlce? He? Müsaitseniz bilgi verebilir miyim? Nasıl? ne Para hakkı... ödeme için mi? Hayır ödeme için değil. Ya? Telefon bankacılığımız hakkında. Telefon bankacılığı mı? Evet. Te telefon için mi? Telefon için değil efendim. Ya? Alo. Alo Ali He. Bey. He? Bizim telefon bankacılığımız hakkında. He. Ne hakkındaydı? Şimdi ödeme için değil miydi? Pardon. Ödeme için değil. Ne için? Bizim telefon bankacılığımız hakkında. He. Yani sizin 24 saat işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir He. telefon numarası var. He. Ben size bu telefon numarasını tanıtmak istiyorum. Çünkü siz demir bankla çalışıyorsunuz. Ve 24 saat ihtiyaç duyabilirsiniz. He. Alo. Telefon numarasını alayım ben de. Telefon numarasıyla alakası yok Ali Bey. Eğer yani misalseniz ben şimdi söyleyeceğim. He. E, alo. Efendim diyorum buyurun. Şimdi Demirbank'tan ne hakkında telefon muydu ne hakkında görüşecektiniz ben onu anlayamadım şimdi. Su da bastı burayı Allah kahretmesin. Bir elimde de suyu temizliyorum bir elimde de sizinle konuşuyorum. Su bastı iyi borular e, kopmuş. O zaman ben daha sonra arayayım Ali Bey. Daha sonra arayabilir misiniz? Şu suyu alayım da ondan sonra konuşalım.